Bu Brawl Stars oynuyor, Brawl Stars'a kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bir tane tek kutu açacağız. Eğer ki arkadaşlar ya, karakter çıkarsa arkadaşlar 500 ben görmedim. Eğer ki karakter çıkarsa arkadaşlar bu kutudan, eğer ki karakter çıkarsa ne yapacağım biliyor musunuz? 2 yapmayı vereceğim. Eğer ki çıkmazsa bir tane yapmayı vereceğim hadi. Güzel. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Güzel mi? Daha az önce açtım. Bu kadar falan kupalar geldim. Jes aldım. Bakayım işte. Bunu da arkadaşlar her gün arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Bunu yazarsanız çıkarım. Şunu vereceğim arkadaşlar. Şu. Surge var. Piper var. Piper var. Surge var. Sprout'u var. Dynamike'ı var. Bols'u var. 3000 kupa oldu. Edgar'ı falan var. Bizde yok arkadaşlar. Primo falan var. En çok arkadaşlar bizde olmayan. Arkadaşlar Edgar çıkıyor. Süperler çıkın. Bakayım arkadaşlar oranımıza bakalım. Oran her şey kanalı. Sözlü kanal. Şuna gir, oranlara gir. Size arkadaşlar Süper Ender çıkabilir. Ender Savaşçı çıkabilir. Süper Ender Savaşçı. Ender bir de şey destansı savaşçı da çıkabilir. Ya destansı bakalım, destansı nerede? Destansı B vardı. Bu nerede bir? Bir çıkabilir. Piper, Pam, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Edgar. Bunlar çıkabilir arkadaşlar. Bunlar çıkabilir. Bunlar çıkabilir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şunu da arkadaşlar açtım. Şu da yeni. İşte benim kardeşimin az önce açtı. 200 kupa olmuş lan bu ne ara 200 kupa oldu? Vallahi ya. Ne ara 200 kupa oldu ki? Şimdi o geldi yanıma. Ne ara 200 kupa oldu lan? 200 kupa olmuşsun.
Olmuş mu?
Evet olmuşsun baksana.
Ha.
Ne ara oldun ya? Aa ben de yaptım doğru ya. Arkadaşlar o hesap da yani Supercell ID'ye bağlı değil. İşte arkadaşlar yeni bir zaten o hesapla ben de yok şu anda bak. Tek bu var. Bunda bu benim.
İsterseniz arkadaşlar videoya geçelim. Hadi başlayalım hadi ya. 2 saat çık çık ya çık. Çık. Hesaplaşma oynamayalım. Ne oynayalım? Çünkü görev olan var mı? Görev. Arkadaşlar ben görevi tamamlamayı en çok sevdiğim şey. En çok. Görev bakın 500 veriyor. Şu Nita'nınkini yapalım. Yo yo yo. Nita değil lan. Biz ne yapıyoruz? Şunu yap. Savaş yapalım. Şimdi arkadaşlar eğer ki Minecraft oynamamı istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sprout. Frank gel buraya. Frank yok lan buraya. Ne kafa yaşıyorsun? Oğlum ben gol atacağım. Bırak. Bırak topu. Bırak. Benim topum bu. Bak. Bak ben aldım benim topum. Benim annem aldı bana. Topu. Benim topum. Hadi. Bak kupa kasarım ben. Kupa kupa. Kutuslar. Arkadaşlar donuyor bazen öyle. Ya ben gol atacağım. Bırak. Bırak bırak. Çıktı. Çık çık çık. Ya çık. Oo, son anda kurtuldum. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm ya. Ama iyiydi. Hadi oraya. Ya nereye atıyorsun ya sen? Top kimde bizim? Tamam gol. Ben biliyorum arkadaşlar. Böyle olduğunda hep gol atarım. Ben de böyle biliyorum. Arkadaşlar beni izlemeyi unutmayın. Beni abone olmayı, like atmayı. 16 abone olduk. Çok çok teşekkürler size arkadaşlar. Çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Çok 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 teşekkürler arkadaşlar. 16 17 kaç oldu? Ya arkadaşlar öbür kanalıma gitmeyi unutmayın. Öbür kanalın da link öbür kanalında kanaldan izleyebilirsiniz. Öbür kanal bir şey ya arkadaşlar lütfen ayak verin. Kanal yazacaktan nani yapmışım, bir şey yapmışım arkadaşlar. Fullen canlar baba kral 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 kaç kral. Oğlum ya al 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 al. Ne oğlum bak siz oynamayı bilmiyorsunuz ya. Al yürü. Bak oraya at ben atayım. Şimdi al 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 otur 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 otur. Bırak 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 ya. Hadi ben bir bak hadi. Oğlum git git. Git ya. Hayır hayır hayır. Gol değil. Gol değil. Ya.
Hadi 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 Allah Allah. Çekil oğlum, çekil çekil. Canım az, canım az. Hadi ulti ulti. Ulti. Yes yes yes, uzatma uzatma. At at topu at. At. Ya at ya gol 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 gol. Gelme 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 oğlum, gelme gelme gol gelme. PewDiePie büyüsün ya. PewDiePie PewDiePie'nin küçük resmini kopyaladı. Allah'ım inşallah olmuştur. Bakayım bari şey tamam abi. Arkadaşlar 500. 500. Tamam hadi inşallah iyi yazar hadi. 5 yazdı ya. Ben bir Rosa efsane. Gidersin. Rosa çıktı.
İki tane.
Tamam karakter çıktı, ben 5 o zaman size vereyim. 5 dakika bekleyin arkadaşlar, veriyorum. Bunu güçlendirelim. 5 seviye olduk mu? Bakalım ismi. Arkadaşlar ismimi ne koyayım sen bana? Ne koyalım söyle. Bakın ücretsiz değiştirebiliriz. Kanal ismini mi koysak? Arkadaşlar koyun siz. Böyle güzel bir isim söyleyin, hemen yorumlara yazın. Sizin şansınıza çıktı yani. Yani 7 yazsaydı çıkmazdı. Ama arkadaşlar bakın sizin temizliyorum bak. Komple temizliyorum komple. Size artık eğer ki benim arkadaşım, gerçek arkadaşlarım sizsiniz. Tek benim bir tane şey düş yani benim kardeşimin bir şeyi kalacak. Oğlum bakın bak sizin için her şeyi hepsini siliyorum. Sil lan. Hepsini siliyorum. Gönder. Arkadaşlar adımı da yanında görüyorsunuz. 5 dakika böyle bekleyeceğim. Ben ID görün. Heh, benim. Buraya girip böyle yazdım yani benim ID'mi yani. Bakın kendime ne güzel. Yerliğe bak, kendime bir tane kendi ID'mi yazıyorum bak. YL değil mi? YL. YL 8 değil mi? YL 8 U Q 2 Diyor bakın. Kendime bak. Bak bak. Yani bakın. Gidin ya bak. Yani gerçek dost sonunda. Arkadaşlar bakın gelmeyi unutmayın. İşte arkadaşlar, hatta arkadaşlar ve takım da oluşturuyorum. Takım kodumuz da var. Takım kodumu buraya yazarak böyle katılacaksınız. Tamam. İşte arkadaşlar. Bakın böyle güzel. Hatta isterseniz dostluk maçı oluşturun. Gelebilirsiniz arkadaşlar. 5 sizin için bekliyorum yani video yüklendiğinde ben şimdi bu için. Şimdi arkadaşlar bundan sonra ben bir tane daha video atıyorum Google'a. Bir tane video atıyorum şimdi arkadaşlar. Beni bekleyin. Şimdi video atıyorum. Abi 5 dakika bekleyin. Sonra video atarım. Arkadaşlar video atacağım arkadaşlar. Şansınıza. Eğer ki videoda bu hesabı kasacağız arkadaşlar. Çekilişlerim size vereceğim. Hesaplarım olacak ve onlar olacak. Lütfen gelmeyi unutmayın. Bu videodan sonra hemen bu videodan hemen sonra bir tane video atıyorum. Gelmeyi unutmayın yanıma. Ya bay bay. Siz tam arkadaşlar hatta şey yapın. Siz isteği atın tamam arkadaşlar. Ben size diyeyim arkadaşlar bu zamanda istek gelecek işte. Bu zamanda istek gelecek. Ben atıyorum. Güle güle bay bay. Sizi seviyorum ha, unutmayın.